Ünlü oyuncu Nilperi Şahinkaya, annesi Meltem Vural'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyor. Geçtiğimiz günlerde kanserden kaybettiği annesi Meltem Vural'ı son yolculuğuna uğurlayan Nilperi Şahinkaya, gece saatlerinde annesiyle olan fotoğrafını "Canlarım, ben annemsiz yapamıyorum, desteğiniz için teşekkür ederim, beni affedin" notuyla yayınlayıp kısa süre sonra da kaldırdı.
Arkadaşım hayırdır, ne arıyorsun sen?
Yapay zekayı arıyorum hocam. Buralarda bir yerde olması lazım.
Yapay zeka öyle bir şey değil. Türk Telekom yapay zeka destekli teknolojisi 5000'i aşkın mühendisiyle ev internetinin her an en iyi performansta kalması için çalışıyor. Bunu uzaktan yapıyor.
Bak bunu bilmiyordum. Helal olsun.
Dahası var. 18...
Hocam bunu biliyorum işte. Türk Telekom evde internet 18 ay sabit fiyat garantisiyle. Taahhüdümü de hemen yeniliyorum. Hem sabit fiyatı hem de evde internet keyfimi garanti altına alıyorum.
E o zaman slogan.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Ünlü oyuncunun bu paylaşımı sevenlerini korkuttu. Yakın çevresinden edinilen bilgiye göre zor günler geçiren Şahinkaya'nın durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Arkadaşım hayırdır, ne arıyorsun sen?
Yapay zekayı arıyorum hocam. Buralarda bir yerde olması lazım.
Yapay zeka öyle bir şey değil. Türk Telekom yapay zeka destekli teknolojisi 5000 aşkın mühendisiyle ev internetinin her an en iyi performansta kalması için çalışıyor. Bunu uzaktan yapıyor.
Bak bunu bilmiyordum. Helal olsun.
Dahası var. 18...
Hocam bunu biliyorum işte. Türk Telekom evde internet 18 ay sabit fiyat garantisiyle. Taahhüdümü de hemen yeniliyorum. Hem sabit fiyatı hem de evde internet keyfimi garanti altına alıyorum.
E o zaman slogan.
Türk Telekom değerli hissettirir.